Sesinde büyük bir yalnızlık var.
Çok canı yanacak. Ölmek isteyecek Eşref. Yalvaracak ölmek için.
Eşref Rüya 5. Bölüm 1. Fragmanı Eşref, içini kemiren karanlıkla yüzleşmeye hazırlanırken, geçmişin izleri adım adım bugüne taşınıyor. "Seni yerinde olsam, ben de benden nefret ederdim" diyen Eşref'in bu itirafı, kendisine dair büyük bir iç hesaplaşmanın başlangıcını simgeliyor. Yetimhanede başlayan hayat hikayesi, onun ne kadar derin bir yalnızlık ve yarım kalmışlıkla mücadele ettiğini gözler önüne seriyor. "Gamlı birisin sen" cümlesi, onun kırılgan ama güçlü tarafına ayna tutuyor. Fragmanda Eşref'in yaşayacağı ağır travmaların ve acıların habercisi olan sözler dikkat çekiyor: "Çok canı yanacak. Ölmek isteyecek Eşref. Yalvaracak ölmek için." Bu sözler, ilerleyen bölümlerde izleyiciyi duygusal bir fırtınaya sürükleyecek gelişmelerin sinyalini veriyor. Diğer yanda Nisa cephesi de karışık. Gizemli geçmişiyle ilgili araştırmalar sürerken, Nisa'nın çocukluk fotoğrafının ortaya çıkma ihtimali herkesi alarma geçiriyor. Kardeşiyle birlikte otelden ayrılan Nisa'nın gidişi, bazı sırları peşinden götürüyor. Eşref'in iç sesi, yaşadığı iç savaşla birlikte seyirciyi adeta kalbinin içine çekiyor. "Değersizim benim aşkım. Yanalara kattın beni. İçimde bir kaos var, uyusun diye neyini okuyorum." Bu sözler, bölümün şiirsel ve dramatik yapısını güçlendiriyor. Yeni bölüm, hem duygusal derinliği hem de çözülmeye başlayan sırlarıyla büyük ses getirecek.